Evet arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta bugün arkadaşlar maç yapacağız abimle birlikte. Ben şu an çevrim dışıyım biliyorum.
Ben hiç kimseyi davet edeceğim.
Abi bekle şu an ben...
Give me some sugar.
Tamam abi, davet edeceğim.
The reptiles are growing restless.
Daha yok abi. Adam 20.000 kupa olacak.
Vardı 66.
Şuna bakın abi, Amber.
166. Vardı 66 diye.
Bari ben onun arkadaşım olayım.
Hadi abi be.
Time to seal the deal.
Ben seni seçeyim.
Game not over.
Sen basit oynayınca
Dur ben Gale'imi bir 7 seviye yapacağım.
What does this button do?
Aksesuar çıksın değil mi? Tüm karakterleri.
herkese
I guess you plateaued.
Ben tüm karakterleri
7 seviye yapayım.
ben yapıyorum. Vallahi içim acıyor şu an yaparken.
Where will I put my friend? Sweet sound! Ahoy, mateys!
Param yetmedi şu an bir aksesuar çıkarma oranım var bayağı bir. Şu an bakar mısınız? Altın yeter.
Ben Gale'ı seç.
Slow and steady wins the race.
Hadi hazır
<laughs> I'm a coming, I'm a coming.
İçim yanıyor abi, şöyle karakter çıkmayacak be artık. Olsun abi, karakterlerin aksesuarları da maçlarda genelde işe yarıyor.
Bak o
Slow and steady wins the race. <laughs> Down I go.
Hayır oğlum.
bu sefer de onu öldürdü.
Kim seni öldürdü?
Ve ben
Off I go.
Ben de seni öldürdüm.
Well, blow me down.
Hayır ya.
ben şey gol atmasana.
No rest for the wicked.
Bugün bir iki maç, üç maç yapacağız.
What does this button do?
Şöyle itelim şunu şunu şunu. Şöyle abi öldüm abi ya.
Yani
Slow and steady wins the race. <laughs> Well, blow me down. Rest for the wicked.
Sen beni iyileştirmene gerek yok. Abi. Ha, oğlum. CC. Cimci.
Slow and steady wins the race. <laughs>
Cimcim CC. Abi hayır ya.
Okay, okay, make it snow.
Abi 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 hayır abi hayır ya.
Jeez Louise. Oh dear.
Hadi karakterimi yaptım.
Ben Beşiktaş.
Olsun altını güzel. Hayır.
2 dakikalık kapat.
Off I go.
2 dakikalık kapat, 2 dakika. Lan. Lan çocuk. Ben video burada bitiriyorum. Ya böyle kalsın böyle abi. Evet, telefon çalıyor da arkadaşlar. Böyle kalsın. Sessiz. Şuna gir maça. Bir oyuna. Girdim. Şimdi arkadaşlar son bir maç daha atacağız. Değil mi? Abi ya.
I'm a comin', I'm a comin'.
Byron kötü ya. Dur ben de can verici bir karakter seçeyim.
El Primo!
Ben ne seçeyim? Pam olur mu bana? Benim şu an en çok...
Penny.
Nothing to sell.
O 17 rütbe benim olacak. Belki 20 rütbeye kadar çıkarım ben.
Bak Penny Pam.
Yükseltirsem derim abi.
Bak.
Oğlum kaybettik.
My tools ain't for fools.
Kazanırız.
Bak Penny Pam.
Bak abi mesela.
Ya be Penny oynar ya.
Brawl Stars. Nasıl ya?
Wham bam, here comes Pam! Mama, get ready. Just a scratch.
Zaten öyle. Ben çok daha çok daha.
Wham bam, here comes Pam!
Ne oldu? Kemal. Kemal bakkal. Kemal amca.
Nothing to sell.
<laughs> Ya. Sen. Oğlum var ya sen tik çok uyanıksın.
Bir şaka.
Ay ben bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Ya abi sik ya. Bunu bir de YouTube'a yüklemesi var. Çağırdım sana çağırdım. Gelin. Lan abi ben bunu nasıl öldüremem? Ya abi çok arkadaşlar
Let's get scrappy!
Hayır bir de buraya kadar değil. Evet arkadaşlar videoyu umarım beğenirsiniz. Görüşürüz.